Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kuzey Yanık kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Tekrardan videolarla karşınızdayız. Bomba gibi geliyoruz arkadaşlar. Bugün ne videosu çekiyoruz?
Kuzey'in telefonunu karıştıracağız.
Kuzey ben yokum babacığım. Ben sadece
Bak başladı.
Yalan söyleme, yalan
kameramanım.
Bende niye varsın, kuzeyde niye yoksun?
söyleme.
Söyle be.
Yalan söylüyor oğlum.
Hayır, sebebini merak ediyorum. Bende niye varsın, kuzeyde niye yoksun?
Hiç merak etme.
Onu söyle.
Bu video fikri de babandan çıktı. Bunu da herkes biliyor, biliyorsunuz değil mi arkadaşlar?
<laughs>
Bakın.
Ama bir şey değil mi? Bir şeyler var biliyorum.
Sessiz ol, sessiz.
Çünkü aşağıya iniyor arkadaşlar, parka iniyor. Futbol oynarken sürekli biriyle konuşuyor ama.
Evet, bir de telefon sürekli meşgul hele.
Sürekli.
Ben biliyorum sevgilisi var.
Aynen.
Bir şey daha söyleyeceğim. Elif'in odasında çekeceğiz.
Tamam, giremez zaten Elif'in odasına da.
Sessiz olacaksınız. Sakın bağırmayın. Daha yeni uyuttum. Saçlarımdan da anlıyorsunuz yani.
Bir şey değil mi? Telefon karıştırmayı unuttum.
Şimdi ne yapıyorsun Salimciğim? Gizlice giriyor.
Şeyde telefonu şeyde şarjda zaten.
Hadi.
Zaten şifresi de benimkiyle aynı.
Gelin hemen alın. Gelin hemen alın arkadaşlar.
Çok yorgunum, çok.
Saf dediğin. Ya tamam sen değil ki.
Gece uykumuz yok. Gündüz uykumuz yok. Bu küçük kız bizi mahvetti. Burada Tosuncuk Yağız var. Yağız da sevgili yapmış arkadaşlar. <laughs>
Şöyle göstereyim yakından, bir şey göstereyim. Şeyi alayım ben, tripodu alayım siz gelin.
Ha, haberi olmasın. Gel.
Bebişim uyuyor.
Bebiş müzikle uyuyor.
Evet arkadaşlar.
Elif'in en sevdiği müzik. Larınız var mı? Sizin böyle polayınız var mı? Benim kızımı da.
Hadi başlayalım.
Sessiz ilerle.
Bir şey diyeceğim. Kamerayı kapatsana. Kuzey'in önünde kamera.
Şeyi niye, ışığı niye getirmedin?
Ana kapatayım.
Elif'i görüyor, Elif'i.
Çabuk çabuk getir.
Şunları yapın, bir şeyler yapın.
Çabuk getir.
Al telefonu al.
Elif'i görmesin ne gerek var, biz buradayız ya.
Elif'i görüyor kamerada. Ay kımıl kımıl ediyor, ne olur sessiz olun.
Kız ya.
Zor uyuttum.
Uy, arkadaşlar bir görseniz var ya.
Allah.
Tatlı.
Kımıldıyor. Yastığa da elinin altına elini koymuş ve aynı benim
Geldim geldim.
Göstereyim mi?
gibi uyuyor.
Hadi başlayalım hadi.
Elif'in yerine Kuzey'in şeyi geldi. Şöyle göstereyim, daha kaydı açmadım. Profil fotoğrafını kendine koymuş. Niye kendini koyar ki bir insan? Yani kendini beğenmiş oluyor böyle insanlar.
Yakışıklı çünkü.
Hayır, ne alakası var? Şimdi şifresini biliyorum. Ailedeki herkesin şifresi aynı.
Ali oradan gözüküyorsun kocacığım.
üç
Nereden?
Yandan.
bir. Başladık. Şimdi ilk nereye girelim? İstek var mı?
Bence ilk olarak aramalara girelim.
Aramalara girelim. Aynen, aramalara girelim.
Kimleri aramış?
Bakalım, son aramalara bakacağız.
Ali kalp.
Salim abim, babam, Salim abim, babam var. Full kalp dün. Beyaz kalp.
Beyaz kalp.
Hmm.
Salim sessiz ol.
Ne sessiz mi konuşayım, ne yapayım, Allah Allah. Beyaz kalp var, aşağı inek. Arkadaşını aramış. Bunun Instagram'ı var.
Ali hep beyaz. Niye şey olduğu, meşgul olduğu belli oldu. Full biriyle konuşmuş ama kalp.
Full.
Beyaz kalp.
Beyaz kalp.
Ben biliyorum ki.
Biliyor musun? Ben niye bilmiyorum?
İsmini biliyor musun?
Söylemem.
Benim konulardan uzaklaşma şeklim.
Biliyor musun? Dur ben şimdi öğreneceğim. Şimdi nereye girelim? Bir şey diyeceğim, bu çocuğun Instagram hesabı yoktu. Instagram yüklemiş.
Instagram şöyle diyeyim, bir tane Instagram hesabı açtı.
Sana ne?
Fake mi?
İfşa edek mi?
Hayır.
İfşa edek mi?
Hayır hayır.
Hayır, ifşa falan etme çocuğun.
Tamam arkadaşlar, şöyle girdik.
Oradan bizi takip ediyor.
Şimdi D M'e gireceğiz. Profil fotoğrafına.
Bak direktmen ben çıktım.
Profil fotoğrafında bu kim?
Kuzey.
Kuzey değil bu.
Kuzey.
Kendini koymuş profil fotoğrafına da ya Instagram'a.
Ya bu profil fotoğrafından bence Kuzey'i bulabilirsiniz. Kendini koymuş.
Gizli mi hesabı?
Evet herhalde, bir bak.
Oo.
Dolu kişiyle yazışmış.
Arda Güler'e mesaj yazmış.
Sıraç'la yazışmasa şaşardım. Sıraç'la da yazışmış.
Hacılar bacılar diye grupları var sonra.
Bak. Hacılar bacılar mı? <laughs>
Arda Güler'e Reels atmış.
Aa, aa.
İki tane hem de.
Başka?
Osimhen'e de mesaj atmış. Osimhen de Reels atmış. Benle konuşmuş. Bana yazmış. Ben de ona <laughs> Reels atmışım.
Sen de biliyorsun demek ki hesabı.
Aa evet evet. Ben de bu hesap.
Sahtekar seni.
Hayır, Yamal'a da mesaj atmış. Biri Kuzey'i engellemiş.
Yalama kim ya? Yaman mı yani?
Kim bu?
Hayır bilmem. Bu siteden arkadaş zaten.
Evet, o siteden arkadaş.
Bu da arkadaşı, bu da arkadaşı, bu da
Aynen.
Kızım benim.
arkadaşı.
Kızım benim gülüyor.
Bence siteden arkadaşı.
Gülüyor Meral.
Anne.
Elif.
Güldür kızım benim.
Elif. Kızım gülüyor musun sen?
Baba.
Aa!
Ha.
Şarkı dinle.
Köle kul seni yar diye koynuma.
Vay Kuzeyciğim. Babası gibi eski hızlılardan.
Beğenmiş. Bir şey diyeyim mi? Dün de ne vardı biliyor musun?
Buradan bir atlarım sana.
Bak. Şş, mesaj yazmış, sonuna kızın baş harfini koymuş, şarkı paylaşmış.
Olabilir.
Arkadaşlar bu arada cumartesi günü mahalle maçı geliyor.
Geliyor mu?
Evet. Mahalle maçı geliyor.
Kaydedilenlere bakayım ne kaydetmiş.
Çok sinirlendim.
Onları çok merak.
Şu anda babanın lafına sinirlendim.
Hep dua şeyleri kaydetmiş.
Aferin benim oğluma.
Icardi dua.
Şimdi YouTube'a gir.
Şimdi YouTube'dan bizi takip ediyor mu? Bakak mı? Hesabı varsa.
Ediyordur ya. Bir de etmiyormuş.
Süre sınırı almış. Ne kadar kullanmışsa YouTube'u.
Nasıl yani?
YouTube'da süre sınırı oluşmuş. Sınırı yok sayıyorum. Şimdi bakıyoruz.
Evet.
Kuzey Yanık. Hesabı var arkadaşlar. Abone değil. <laughs> Oğlum.
Bizi takip etmiyor.
Çocuk bizi takip etmiyor.
Takip et.
Ya niye abone olsun çocuk ya?
Aa ne demek?
Küçük Bey'e bak ha. Bir sürü kişiye abone ne? Kendi kanalına da abone değil.
Ona da abone, kabone, şey, kabone değil.
Abone. <laughs>
<laughs> Abone değil, ona da abone olduk.
Bir sürü de abonelikçisi var.
Ya çok şey bir çocuk Kuzey. Nasıl diyeyim? Vurdum duymaz.
Ehliyet eğitimini bile takip ediyor bebe. Ne alaka?
Bizi takip etmiyor. Ehliyet eğitimini takip ediyor.
Bizi takip etme. Google geçmişine bakalım.
Neleri arattırmış.
Gmail, Toy Story dört, Orange Sport
Şu ne?
Beşiktaş şikeden ceza aldım diye bir şey aratmış. Bir de çok fazla
<laughs>
bunu söyleyek mi?
Çok fazla sıçmak neden olur? <laughs>
Salak.
Sessiz sessiz çocuklar.
Oğlum bu benim hesabım lan.
Çok yemek Çok yemek yemekten oldu.
Ben <laughs> atmadım ama bir şey çok fazla.
Kızım, sultanım, prensesi.
Ay kalktı ya. Ali uyandırma. Ay kalktı.
Nereye? Snapchat'e bakalım.
Ağzını yüzünü yerim senin ya.
Aha uyudu uyudu uyudu. Uyudu.
Nimet var, Havim var.
Arkadaşlar bir görseniz çok tatlı.
Biz varız. Ha.
Herkes diyor ki ne zaman göstereceğiniz?
Sibel Halam'ın Snapchat'i varmış.
Kırkından sonra. Var.
Daha yeni görüyorum.
Sibel diyor ya bana herkes mesaj atıyor oradan <laughs> diyor. Normalde ana sayfaya düşüyormuş herhalde.
Şimdi fotoğraflara girelim.
Evet fotoğraflarda.
Abo. Elif'in fotoğrafı yok değil mi bak burada? Gösterme.
Hayır yoktur herhalde.
Yok şu an görmüyorum.
Salim.
Lan benim hamamda fotoğrafım var.
Salim'in ifşası.
Elif yok arkadaşlar.
Yok değil mi?
Aynen. Yok.
Bence o gizlemiş.
Bak burası tatil zaten. Buradan sonra Elif yok.
Evet.
Evet evet Elif yok arkadaşlar. Ama bir sürü şeyler var. Bak.
Doğum anımızda bir video çekmiş ki arkadaşlar. Tam doğum anında o kadar güzeldi ki. Zaten bir bölümünü gördünüz. Ben diyorum ya simsiyah.
Ana kaplumbağa var.
Aa, orada ben.
Kaplumbağa bulmuşlar.
Evet bizim sitede bulmuşlar ama şu anda yokmuş. Kuzey beslemiş.
O kaplumbağanın üstünde altında kene varmış hep. Vallahi asansörde bir kadın söyledi.
Kim diyor?
Vallahi billahi. As Kızı sevmeye çalışmış, bakmış üstü altı keneymiş kaplumbağanın.
Kene nasıl oluyor onda? Ay yazık. Keşke temizleselerdi.
Kendine çekmiş futbol oynarken, sektirirken.
Vay. Ya Ali bu çocuğu şey yazdır ya.
Yazdıracağım. El, Elif.
Yavrum çok hevesleniyor.
Arkadaşlar Elif doğduğu için kız şunu.
Kız kız biraz.
Elif doğduğu için yazdırmadım. Kış okuluna yazdıracağım.
Kuzenleriyle var şurada.
Bakayım.
Onu kapat.
Onu kapatacağım arkadaşlar. <laughs> Bu çocuk rahat durmuyor fotoğraflarda. Şunu göstereyim. Bundan sonra bir şey daha yapıyor Kuzey. <laughs>
Çok şımarık var ya Kuzey o konuda valla.
Burada otele gitmiştik zaten.
Kuzenlerini görünce çok şımarıyor. Bak bak Havin ablasını çekmiş.
Havin'i çekmiş. Havin kendi mi çekmiş bunu?
Yok Havin kendi çekmiş.
Bu ne? Aa, arkadaşlarıyla videosu var. Şş, anne gel gel.
Çekirdek çit.
Adam çekirdek çitliyor. Hadi. Bunu bu arada hesaba atacağım Instagram'a hikayesine. Tamam. Hadi adamın kapıdan.
O kim lan? <laughs> Bol.
Geliyor.
Kuzey telefonunu karıştırıyoruz.
Aa Elif buradaymış lan.
Nerede?
Sileyim şunu. Elif'in fotoğrafı buradaymış.
Telefonunu karıştırıyoruz.
Niye sildin? Gizli alsaydın ya.
Hayır, son silinenlerden o.
Sus bir sus. Telefonunu karıştırıyoruz.
Elif'in kamerasından bizi izliyor arkadaşlar. Hadi kapıda kilitli, gel bakalım.
Elif de uyuyor, gelemez.
Ali sessiz olsun.
Elif uyuyor, Elif uyuyor, Elif uyuyor.
Kuzey ses yapma, Elif uyuyor.
Şimdi WhatsApp'ına giriyorum. Tam mesajlar kısmına da bakalım. Burada fazla bir şey yok.
Ben.
Sana bir tane fotoğraf atmış. He, ben atmıştım bunu sana.
Hı hı.
Anne yaz. Notlara bakmadık. En son notlara bakacaktık. Bekleyin. Bu ne?
Fotoğraf çizmiş. Cinali.
Basketbol topu.
Cinali'yi çizmiş.
Bu benim yazdığım şey videoda sana. Yaz tatilinde futbol sözüm var baba. Ali Yanık yazmış.
Aa, sana yapmış Ali.
Senin imzanı da atmış altına. Çocuk imzanı nereden buldun?
Babanın imzası böyle değil ki.
Benziyor. Yunus Emre Caddesi halı saha.
Bak halı sahaya gitmiş.
Halı saha planlı. Kendi başına halı sahaya gitmiş.
Kendi paş, başını başına.
Pay.
Paşına mı?
<laughs> Ay çocuk kalktı. Aha kalktı vallahi kalktı.
Burada da mal abim yazmış. Söyleyeyim arkadaşlar, bunu blurlamıyorum.
Mal abim yazmış. <laughs>
Görün işte abisi nasıl der. Mal abim beni çizmiş bir de. Oğlum o ne lan? Ayaklarım yok.
Ama Salim sen de yapıyorsun çocuğa yani.
Hayır, kulaklarımı kepçe çizmiş bir de. Neyse
Bakayım.
Sen çocuğa neler yapıyorsun?
WhatsApp'a giriyorum.
<laughs> Yok kulağına baktım senin. <laughs> Kepçe mi diye. Ne oldu?
Ben çekerim böyle. Şimdi WhatsApp'ına giriyorum.
Kızım.
Abo! O ne lan?
Elif'i.
Grubun ismine bak. Baba grubun ismine bak.
Ne yazmış?
Görsen delirirsin.
Burayı biple.
Burayı blurlayacağım. Mutlu yaşarlar.
Mutlu yaşar, yaşarlar yazmış.
Sitede arkadaşları var. Ahmet, Beyza falan var. Ve sevgilisiyle mesajlaşmış.
Yeni değil geri geldik.
Saat onda mesajlaşmış. Sevgilisi bakmadı diye mesaj silmiş. Şimdi mesajlara giriyoruz. <laughs> Girmedi.
Girmedi.
Elif diyor abimin mesajı.
Aa dur.
Kızım.
Sana da iyi geceler sevgilim.
Prensesim.
En başa gel, en başa, en başa, en başa.
En başa mı?
Prenses kızım.
Yuh yuh. Heh.
Oo.
Elif'i.
Baba baba bir sessiz ol. Burayı okumamız lazım. Merhaba, kusura bakma görmedim. Merhaba, sorun değil. Bayağı bir konuşmadık. Hala tur sorayım dedim. İyi yapmışsın, teşekkür ederim. Ne demek? Yani şaşırdım da e yazmıyorsun. Niye bakmayayım anladım. Uzun zamandır konuşma. Evet, ben senin yazmanı bekledim. Ve zaten benim kardeşim doğduğunda hiçbir şey yazmadım.
Tavır yapmış.
Vay.
Şöyle ben WhatsApp'a...
Vay be.
Erkek.
Orada da engelliyim. Kuzey engellemiş.
Kızı engellemiş.
Aynı babası.
Ama bundan sonra sana hep yazarım, sıkıntı değil. Tamam. Elif'e bak, futbol oyna, eğlen sen. En iyisi bence de. Şimdi buraları geçecek. Abi olmak. Tak, takdir teşekkür boş boş.
Aa, kardeşini hep yazmış.
Çok komik. Nerede sevgili oluyorlar bunlar? <laughs> İki satır yazmışlar.
Hiçbir şey yok. <laughs>
Ben seni belki... Karne günü bu. Kız şey yazmış.
Ha.
Bir şey sormak istiyorum, yanlış anlamazsan. Bu da Ciro'nun videosunu atmış izlediğimiz.
Abo. Burada da kızın videosu var.
Aa.
Sen her haline güzelsin yazmış kızın videosuna.
Aa.
Her şey buradan başlıyor. Söyle engelimi açar mısın? Bekle oldu mu? <laughs> Bakayım oldu, teşekkür ederim. Rica ederim, kalp yapmış.
I love you atmış.
Abim bir şey dedi, onu yapacağım. Numara yapıyor. Benim dediğim hiçbir şey yapmıyor arkadaşlar. Geç geç. Bekle ben bulayım. Burada ismini yazmış. Beni arkadaşlarım çağırıyor, gideyim mi? İzin istiyor bir de. <laughs>
Vay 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 vay.
Gitme desem gitmeyecek misin? Evet. Hadi ya gideyim. Peki akşam yokum.
Ben desem gitmez, onu Kuzey yazıyor değil mi?
Konuşacaksak gidebilirsin, öpücük atmış. Oğlum bu çocuk ne lan?
Hangisi Kuzey?
Kuzey şu yeşil olan anne, biriyle konuşmadım hiç WhatsApp'tan.
Ha.
Tamam hayır. Ne? Oturuyorum, bileğimi burktum bak bileğin.
Yalan söylüyor ya, bileğine bandana.
Bu çocuk arkadaşlar ne biliyor musun? Yamal'ın Rafinha'nın taktığı ağrı bandından aldı sırf gözükmek için. Kıza şey yazmış, bileğimi burktum bak yazmış.
Kolunu da atmış resmini.
Dikkatli olsana, tamam. Scooter'dan düştüm.
<laughs>
Çakal ya.
Elif'in yanındayım, uyumasını bekliyorum yani pek değilim. Seninle daha eğlenceli geliyor vakit geçirmek benim de seninle.
O gün ben kameradan baktıydım.
Hayır.
Elinde telefon biriyle yazışıyordu. Demek ki o sıra yazışıyordu.
Oğlum bunlar ne lan? Hani sen kelimelerin sonlarını uzatıyorsun ya, aşırı hoşuma gidiyor. Be- beyaz kalp atmış. Burada görüntülü konuşmuşlar.
Gecenin bir vakti. Sen diyordun ya uyu diye.
Uyumuşlar.
Tamam çocuğun şeylerini karıştırma tamam.
Bizim siteye atmıştım.
Şey çanağı niye atmış kız?
Ne? Bizim siteyi çekip atmış.
Ha.
Tamam kusura bakma sevgilim. Tamam o zaman iyi geceler sana.
Bizim siteye çektiyse yakınlarda oturuyor.
Sana da iyi geceler sevgilim.
Tamam WhatsApp'ına şey atın. Komik fotoğraf atın.
WhatsApp'ın ama.
Ha.
Aa doğru, çocuğun şeyi yok ki ya.
Hadi.
Baba seni çekeyim. <laughs>
<laughs>
Nerede ya? Ha. Durum açacağız. <coughs> Çok iyi çıkıyoruz ya.
Vay.
Şimdi kız engelliyormuş kızın telefonu izliyor.
<laughs>
Telefon bizde. Babamla ne yazışmış çok merak ediyorum.
Aç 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 aç.
Çok merak ediyorum.
Aç.
Dayımla benle ne yazışmış? Ben Kuzey'i on beş saniye aramışım, başka yok.
Aç aç.
Sibel halamla rekor bende hala maşallah ama geç.
<laughs> Şeyi oynuyor.
Subay Surf oynuyorlar.
Süper Surf oynuyor Sibel halası. Rekor ondaymış, ona atıyor.
Aha.
Evet.
En yakın yoldan gel. Babam konum atmış. Baba sen güneşe vere niye çağırdın çocuğu?
Aa şey
Taksiyle.
He halamı gelmiş.
taksiyle halası yine.
Paşam benim. Kalp kalp paşam benim öpücük. Babamı çekmiş.
Hastaneye gittiydik ya. Seni çekmiştik.
Gülücük atmış. Başka doktor bakıyor, bu doktormuş tamam ver bana tamam. Baba bayağı bir kilo almış, sarılığı azalmış, doktor çok iyi diyor yazmış.
Ali abiniz otopark sorunu vardı. Aşağıdaydı, biz Ali abinizi çektiydik.
Sen ne, ne yazışmış?
Kiminle?
Çocuk seninle hiçbir şey yazışmamış.
Çünkü beni arıyor.
<laughs>
Şimdi Kuzey'e hesap sormaya gidiyorum. Yürü.
Arkadaşlar sevgilisinin son harfini söyleyeceğim tam.
Bağırma, bağırma,
Bağırma.
Ağzınızı alın.
bağırma.
Çocuk uyuyor, bağırma.
Artık bebek var, uy- unutuyorlar ya.
Elif uyutan benim, size ne oluyor? Elif uyutan benim.
Evet, dün Salim bir uyuttu, dört saat uyumuş.
Elif'in bezleri var.
Bezleri o kırkı çıkana kadar gündüzleri atıyoruz, geceleri
Arkadaşlar hava çok sıcak, yanıyor var ya.
Tatile de gidemiyoruz.
atmıyoruz. Ya gideceğiz, gideceğiz.
Ben ne yiyeceğim ya?
E, Salim buraya çağır.
Kuzey çağırsana. Gelsin.
Çağır çağır buraya çağır.
Salona gelsin. Geliyor. Arkadaşlar sevgilisinin son harfi A.
De güle güle kullan.
Kızımın hediyelerini gördünüz mü?
Anne onu kaç kere gösterdik
Çok güzel.
Arkadaşlar güzel mi?
ya.
Aşkım senin...
Takipçilerimize yollayalım mı şunlardan?
Evet
İstiyor musunuz
Yollayalım
yollayalım.
arkadaşlar?
yollayalım değil mi yollayalım.
İsteyenler yoruma yazsın. De güle güle kullan.
Güle güle olma.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Aşkım bu solmuş.
Ben bir şey söylemek istiyorum. Benim gizlim saklım yoktur. Karıştırmanız gerek.
Ha, aynen aynen aynen.
Evet gördük gördük. Gel bakalım, geç şuraya.
Kuzeyciğim.
Şuraya geç şuraya.
Argo konuşmalar, hareketler.
Şuraya geç.
Nasıl harbi konuşma?
Geç.
Görmüyor.
Geç şuraya.
Şu karşıya geçin, şu karşıya.
Geç.
Hesap vakti ya.
Şimdi hesap vakti geldi. Biz seni aradığımızda senin telefonun niye hep meşgul dediğimizde yo benim telefonum meşgul değil diyordun.
Harbi bak normal.
Fakat biz senin aramalarına baktık, beyaz kalp var.
Beş kere, günde beş kere.
Günde beş kere ananı aramıyorsun, kızı arıyorsun.
İzin almalar dışarı çıkmak için.
Yo.
İzin almalar, sen dersen çıkmam demeler.
Sen evet, bir de şöyle bir şey var, benden izin almıyorsun, kıza yok.
Nasıl anne senden izin almıyorum? Ben dışarı çıkarken içeri giriyorum. Anne ineyim, anne ineyim, anne ineyim, anne ineyim mi?
Öyle de kızdan da izin aldıktan sonra.
Sen ondan beri niye kızla konuşmuyorsun? Kız mesaj silmiş bakmıyorsun diye.
Ne? Ne?
Ondan beri. Sevgilin ne?
Hangi on? Kaç on?
Oğlum sabah on diyorum.
Bana bak, bana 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 sen bana bak. Hani senin hayatında kimse yoktu, sevgilin falan yoktu.
Yeni oldu.
Bu kim biliyor musunuz arkadaşlar? Bir de eski sevgilisi.
Kuzey gerçekten o değil mi?
Du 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 du.
Ben fark ettim
Bir
Annesiyle kon...
resmen.
yerde anne.
Arkadaşlar annem annesiyle konuştu o kızı.
Yok şöyle bir şey. Ee, annesiyle ben evet görüştüydüm.
Bir şey diyeceğim.
Telefonla konuştuyduk, tanıştıydık.
Bir olay oldu, hatırlıyor musun?
O.
Sürekli ikimize bakıyordu. <laughs> Tamam ben orada çaktım.
Aa, aslında var ya o videoda şöyle bir şey var.
<laughs> Tamam. Yok yok söyleme söyleme.
Yok yok sadece dur dur sadece şunu söyleyeceğim.
Söyleme hayır söyleme.
Senin gösterinde o da vardı.
Biliyorum.
Biz e, seni izlerken sürekli Salim'le bize bakıyordu.
Tamam, bir şey soracağım. Mahalle maçını kazanacak mısın?
Arkadaşlar öyle bir kazanacağım ki biz...
Teke tek yapmıştık, saldım.
Abine rakip olacağım.
Şimdi bitti.
Aynen aynen. Teke tek de on altıya altı yenildiğini unutma. Arkadaşlar ben şunu söylemek istiyorum. Ben tek olayım, ikisi olsun yine beni yenemezler. Artık Kuzey Yanık'ın devre başlamıştır. İkisini de o sahaya gömeceğim ve orada hepsini haşet edeceğim.
Arkadaşlar bunlar böyle tartışmaya devam etsinler.
Aynen kral olmaz.
Mahalle maçını bekleyenler bu cumartesi günü herkes alarmları kursun.
Son eforumu sarf edeceğim karşısına.
Saat on yedi sıfır
Bitireceğim.
Ve arkadaşlar ben, annem de oynuyor artık.
sıfırda yayında olacak. Bildirimleri açmayı unutmayın. Öyle bir mahalle maçı gelecek ki herkes heyecanla beklediğini biliyorum. Biz de çok heyecanlıyız.
Futbolcu geçelim.
Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Mutlu kalın.
Mutlu kalın.